Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Orhan kuzenimle beraber yeni bir ee, video çekiyoruz. Hadi başlayalım.
Tamam.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni, yorum yapın. Orhan neredesin?
Colt var, keseyim geliyorum onu.
Şu bot yedi mi adı?
Aha.
Ve gördüm.
O gitti.
Aha, maskot darryl almışsın.
Evet. Bende daha bir birçok şey var. Vur vur. Yardım edeyim mi?
Aha lan beni öldürdün. Daha değildi.
Vallahi mı?
Ben kaçmak için yaptım. Rosa beni öldürecekti. İkimiz son ikiye kalacağız ya o zaman.
He oğlum. He, söylemedin son ikiye kadar.
Ha, pardon demeliydim.
Maskotlarım nasıl?
İyi, kaç elmas aldın?
yüz elli.
Oha.
Oğlum ben de elmas bitmiyor, merak etme.
Şu an kaç elmasın?
Faik nerede la? Hah bro gördüm, tamam. Tamam. Faik.
Heh.
Nene inlene kaçıyor. <laughs>
Vur hemen öldür.
Öldürdüm.
Tamam.
Biliyor mısın?
Yeniden hazır ol. Evet, videodayım.
Tamam.
Şimdi ikimiz son ikiye kalak.
Son iki, tamam.
Arkadaşlar son ikiye kaldığımda yeniden başlatacağım. Başlattım. Arkadaşlar şimdi Orhan hemen ultiyi benden doldur. Şimdi biraz doldur vur.
Benimki doluyor. Doldu doldu benimki.
Tamam. Bekle, ben üç iki bir diyeceğim. Yanıma gel.
Ha. Geldim. Dur, benim menzilime yetmiyor, tamam.
üç iki bir at.
Oo kaç zarar.
İkimizin birbirinin içinden mi?
Evet.
İçinden geçiyormuş.
Bir de ee, neyse bir şey dinleyecektim de. Hadi öldürek birbirimizi. Bir daha atak. Bu, bir daha ulti aç. Ben de.
Tamam. Canım dolsun da ben daha açmadım.
Aç.
Tamam.
Dur.
Neredesin? Heh. bir iki bir.
Üç. Aa.
Birbirimizin içinden geçiyor işte.
Aynen.
Hadi öldür.
Bir, Faik abi bir kere de kapışacak mı?
Tamam de videoda kapışak hadi.
Tamam.
Hazır ol.
Hazırım. Sen yenersin ya.
Yok ya Orhan sen.
on dört bin oldum.
Ha gördüm on dört bin kupa ne lan? O son on dört bin beş yüzde son şeyi alacaksın değil mi?
Ne he.
Vay be.
Malkolt, Malkolt bana şeyi bıraktı. Enerjiyi bıraktı. Ama ölüyordum vallahi, iki yüz canla kurtuldum.
Kim öldürüyordu seni?
Colt ultisini bir attı. Neredesin? Konum at, geliyorum. Aha. Öldün mü?
Evet.
İntikamını aldım.
Oha sen öldürdün. Hadi son iki kişi.
Gerçek el oynayak sonra. Nerede lan Faik? Biliyor musun?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar bu sefer de e, şey normal maç atak dedik Orhan'la. Aha şurada bir Colt var. Bana geliyor.
Sen onu al.
Ben aldım bir kutu. Sen de almışsın. Şu Colt alak mı ne diyorsun?
Kıştır. Of of.
İyi fake attım ha ben.
Bence oradan çık.
Anam.
Koltuğuna.
Colt onu alırsa kötü olur.
Aynen Colt. Orada biri yok. Faik abi.
Sen de oldun bir şey olmaz hadi. Vur ona al.
Anam.
Kaç.
Kaç kaç kaç. Vallahi ya.
Vur uzaklaştır şeyi koltuğu.
Gelmiyor ki. La Barley bana ulti atacak o kesin de. Bak. Gidiyor. Hiçbir tanesi değmedi.
He.
Aha. Bırak bırak.
O kaç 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 kaç.
Ya çok donuyor ya.
Eğer bu tarafa gelirse ben kaçayım. Sen en azından yaşamış ol.
Buraya gelirse ben uzaklaştırırım. Oha tek vurdu. Ah be. Şu Barley çok sıkıntı ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.